Efendim, Kocaeli'nde taşımalı eğitim veren Çubuklu Osmaniye İlkokulu öğrencilerini karne gününde yetiştirdikleri meyve ve sebzelerle uğurluyor. Yani nasıl? Şöyle, öğrenciler işte ekiyorlar, biçiyorlar, sonra da o meyve ve sebzelerle yıl sonunda uğurlanıyorlar. Çok sıra dışı bir karne töreni bu. Halit Yılmaz bizi orada bekliyor. Kocaeli'de hemen sözü kendisine bırakalım.
Fatih Çimen, Kocaeli'nin İzmit ilçesine bağlı Çubuklu Osmaniye köyündeyiz. Gerçekten o az önce senin de belirttiğin gibi sıra dışı bir karne töreni. Hep karne götürürler çocuklar evlerine. Ancak Kocaeli'de çocuklar bu kez okuldan evlere sadece karnelerini değil, kendi yetiştirmiş oldukları meyve sebzeleri de götürecekler. İşte kameraman arkadaşım Muratcan Reyhan şimdi o çocukları gösteriyor. Burası Çubuklu Osmaniye köyü. Kocaeli'de taşımalı eğitim veren bir okul ve bugün de karne günü. Bu öğrenciler okulun bahçesindeki 4 serada sezon boyunca meyve ve sebze yetiştirdiler. Ama yetiştirdikleri meyve sebzelere bakıldığında roka, marul, ıspanak, pırasa ve birçok meyve sebzeyi bu alanda yetiştirdiler ve sonrasında da işte tam bugün karne gününe gelindiğinde de bu çocukların karnelerinin yanında eve götürecek başka şeyler de var. İşte şu anda Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da alana geldi ve o sıra dışı okulda taşımalı eğitim gören 156 öğrenciden 18'i mezun olacak ve bu öğrencilerin ellerinde karnelerinin yanında çantaları var. Peki çantaların içlerinde neler var? Onları da göstermek isterim. Çocuklar çantaları bir açar mıyız? Ne var içerisinde? Şöyle çantalara bakıldığında artık en son çok güzel, birbirinden güzel, lezzetli çilekler var. Bunun yanında salatalık, domates ve evlerine götürecek oldukları bu ürünlerle birlikte ailelerine biz bunları kendimiz yetiştirip deme şansına sahipler. Kocaeli Valisi, İzmit Kaymakamı, Kocaeli Milli Eğitim Müdürü, okul müdürü ve bütün eğitim camiası, şube müdürleri, müdür yardımcıları hepsi bugün bu karne gününde beraberler ve karnelerin yanında dediğim gibi çocuklar kendi yetiştirmiş oldukları ürünleri bugün ailelerine teslim edecekler. Hepsi birbirinden lezzetli, hepsi birbirinden güzel. Tabii şunu da belirtelim. Pandemi boyunca bu öğrenciler bu okulda seralarını hiç boş bırakmadılar. Okula gelmek her ne kadar durdurulmuş olsa da öğrenciler can var burada, onları biz besleyeceğiz demişlerdi, büyüteceğiz demişlerdi ve okulda aslında burası bir köy okulu ya. Akıllı tarım ve teknolojik tarım nasıl yapılır metodunu da burada öğrenciler öğreniyorlar ve gelecekte hayatlarında iyi bir çiftçi, iyi bir tarım nasıl yapılır da görüyorlar. Dediğim gibi hem ağızlarını tatlandırmak için kendi ürettikleri lezzetleri hem de o pekilerle dolu karneleri bu akşam ailelerine götürecekler diyelim ve bu sıra dışı karne töreninden Kocaeli'nden sözü tekrar sana bırakalım. Fatih Çimen.